Sen attın. Ne olur son kez bir dinle beni, yalnız bıraktın. Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın. Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın? Kaybolurdum gözlerimde.
Gözlerinin içine bakmam, en derininde işlenir acım. Yüreğimin bir tarafının hüznü bedenimi sarsar, buruk bakar gözlerim. Mevsiminde açmış manolya, bir gün bir gece seyir yapar dalında. Solar göremediği ilgiden canı yanar, bir yılda 364 gün bekler. Özleminde bir gün açar. Görmez mi sanır, bilmez mi sanır içim, manolya kadar çabuk solar yüreğim. Ağustos ninnilerinde coşar bedenim. Belki 15, belki 30 gün sayarım. Gözlerinin içine bakmam, bakamam. Anlayamadığını görmek acılı bir ölüm. Yaşanan bu ömürdeki kısa hayatım. Aşk yalan, sevgi yalan, İnanmak istemem. Ağustos çığırtkanları yüreğimi yırtar. Manolya'nın sabırlı özlemi beni yorar. Bir gün, bir geceye sığamam. Beklemek bana göre değil, artar hüzünlü bakışlarım. Yine de gözlerinin içine bakamam. Yine de gözlerinin içine bakamam.